Arkadaşlar selamlar. Hatırlarsanız altı gün önce bu Bitexen borsası ile ilgili bir video çekmiştim. İşte üye oluyordunuz. Size yirmi B T X N tokeni veriyorlardı K Y C'nizi yap-, yaptığınızda. Bugün itibariyle, e, bunun da kanıtı oldu, delili olarak ben aldığım için tekrar bir size de onaylanmış halini göstermek istedim. Hem de kampanya daha devam ediyor. Arkadaşlar adamlar para dağıtıyorken katılmayanlar varsa da katılsınlar. Şimdi ben hemen şöyle bunların kendi sitesinde de orayı tekrar açayım. Şurada bannerlarda vardı. Devam ettiğine yönelik zaten bakın Bitexen'e girdiğinizde burada var. Ee, hem sana hem arkadaşına yirmi B T X N hediye ediyor gördüğünüz gibi. Buna tıkladığınızda zaten bu banner'a burada bütün kuralları şartları var. Aynı bir önceki videoda hatırlattığımız gibi, anlattığım gibi devam ediyor. Mutlaka bir referans koduyla üye olmanız gerekiyor buraya. Yani gidip Google'dan Bitexen yazıp üye olursanız arkadaşlar kazanamazsınız. Mutlaka ya işte benim referansımı kullanın ya arkadaşınızın ya başkasının, e, bir referans koduyla üye olun ki hem siz kazanın hem karşınızda, e, referans sizin, e, referansınızdan gittiğiniz insan da kazansın. Boşa gitmesin zaten, e, böyle olunmasını söylüyor Bitexen'de. Şimdi ben buraya dediğim gibi kaç gün önce, dün galiba benim onaylandı. dört beş günde bu işlemleri yaptım. Biraz kimliğimle ilgili birkaç kere kimliğimi istediler. Arkalı önüne at dediler. Birisinde işte köşesi gözükmüyor, birisinde sağı solu gözükmüyor falan, işte birisinde bulanık falan dediler. Sonunda üçüncü gönderdiğimde kabul ettiler. Ee, yani çok ben kendim belki hata yapmışımdır. Gerçekten de fotoğrafa baktığımda çok o an çektiğimde, e, bana düzgün gelmişti ama detaylı büyüttüğümde de yazılar biraz okunmuyordu falan. Yani siz bir tek düzgün çekerseniz kimliğinizi arkalı önlü büyük ihtimalle sorun yaşamazsınız. Ne yapıyorsunuz? Buraya geliyorsunuz. Referans benim size linkin açıklamalar kısmında koyduğum referanstan üye ol-, oluyorsunuz. Hem siz kazanıyorsunuz hem ben kazanıyorum. Aynı şekilde siz üye olduktan sonra arkadaşınıza, annenize, babanıza da işte kardeşinize, eşinize, dostunuza yaparsanız da hem kendiniz yirmi kazanacaksınız hem de, e, onların hesapları da yirmi kazanacak. Yani buradan çok güzel karlar etme şansınız hala devam ediyor. Böyle kalabalık çevresi olan arkadaşlara öneriyorum, mutlaka yapın arkadaşlar. Hemen ben size onun onayını da göstereyim. Kendi hesabımdan açayım. Ben bu videoyu yaptıktan sonra yaklaşık işte bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz arkadaş, e, ha burada yazıyor zaten sekiz kişi üye olmuş benim linkimden. dört tanesi belge onayını falan tam, tamamlamış. İlk para yatırmayı ben de yapmadım. Bu arkadaşlar da büyük ihtimalle yapmadı. Bu ilk para yatırma işlemi kısmını bilmiyorum. Onun, onun ne, e, burada neden böyle bir açıklama yapmışlar onu bilmiyorum. Çünkü ben de üye olduktan sonra yirmi B T X N'imi hemen aldım. Dolayısıyla bu para yatırmayı burada yazmışlar ama bunu büyük ihtimalle buradaki parayı çekmek için önce buraya bir elli lira, yüz lira bir şey atıp sonra total onları geri çekmemiz gerekecek. Yani ufak bir buraya para gönderme işlemi yapmamız gerekecek ama yapılır yani, değer onun için. Çünkü gördüğünüz gibi bakın dört arkadaş bu işlemleri tamamlamış. Ben onlardan seksen B T N X, işte kendim de yirmi E, üye olduğum için kazandım yüz. Şu anda değeri altı lira falan tanesinin neredeyse altı yüz dokuz lira. İşte ben bozduğumda dün bozmuştum, biraz daha fazlaydı tutarı. altı yüz dokuz T L şu an hiçbir şey yapmadan para kazanmış ol-, oldum. Dediğim gibi sizin de böyle kalabalık bir çevreniz, referans grubunuz varsa arkadaşlar bunu mutlaka yapın. E, şu an ben borsada param daha çekmedim, çekeceğim. E, ama size de onaylanmış halini göstereyim istedim. Nasıl kazanıyorsunuz falan filan. Ben, e, tabii site içerisinden şu an size canlı gösteremiyorum. Çünkü yukarıda kimlik bilgileri vesaire çıktığı için. Şurada dört arkadaş var. Bakın siz de üye olmuşsunuz arkadaşlar. Şuraları da kestim ki, e, şey olmasın, hani size de, e, size sormadan burada maillerinizin baş harfleri var. Çünkü şey olmasın diye göstermek istemedim. Aklınızda olsun, bakın hala kampanya devam ediyor. Siz de bu üye olmuşsunuz ama belgeyi falan onaylamamışsınız. Bence uğraşın arkadaşlar, belgenizi falan onaylayın. yirmi B T X neyinizi alın derim. Benden size söylemesi. Ha benim referansımdan üye olan herkese de, bu dört arkadaşa da, bu sekiz arkadaşa da teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Ee, onlar sayesinde bir çorba çerez parası kazandık. Çok teşekkür ediyorum herkese. Ama bu kampanya devam ediyor ve mutlaka, e, arkadaş grubunuz kalabalık. Arkadaş grubunuz kalabalık olmasa bile kendiniz bile yapsanız yüz yirmi yüz otuz T L şu anki değeri. Eh yani bir günlük en azından yemek paranız çıkar. Bir şey yaptığımızda yok, bir tek kimlik gönderiyoruz. Şimdi bu kimlik gönderiyoruz demişken şimdi onunla ilgili de bir ufak açıklama yapacağım. Şurada şimdi ben bu mesaja baktım. Şu arkadaş herhalde mesajını sildiği için YouTube yorumlarında çıkmıyor. Ben bilerek siler miler diye zaten ekran görüntüsünü almıştım o zaman. Ee, bu yorumu yaptığımda. Burada yazmış ki arkadaş bütün bilgilerinizi alıyor, nereli olduğunuz falan filan, hani böyle biraz ağlamış. Ağlamaklı gördüm kendisini. yüz elli T L'ye bunu mu satıyorsunuz, inanamıyorum diyor. Şimdi bu arkadaşa ben burada gerekli cevabı verdim ama videoda da açıklamasını birebir göstereyim. Şimdi bu arkadaş neden sızlanıyor? Diyor ki benim kimlik bilgilerimi buraya gönderdiğimde çalınacak. Çalınacak. Orada ana adım, baba adım, cartım, curtum hepsi var. yüz elli T L'ye bunu mu satıyorsunuz? Peki arkadaşım, sana güzel sorularım var. Hatta ben sormuyorum. Google üzerinden bakalım. T C bilgi, kimlik bilgileri çalındı. Bak, bakın çok basit arkadaşım. Gelip sen de Google'da burada bir arama yaparsan zaten kimlik bilgilerinin bu söylediğin, sızladığın, ağladığın şeyleri senden habersiz bedavaya zaten çalmışlar. Bakın arkadaşlar burada elli milyon kişi iki bin on altının haberi. Bunun içine girdiğinizde detayları alıyorsunuz ki ben bu haberleri çok önceden biliyordum zaten. iki bin on yılında çalındığını zaten biliyorduk. Ay, çok konuştum. Bir sigara çekeyim bir dakika. <coughs> Hı hı. Gördüğünüz gibi burada zaten bizim bilgilerimiz, ki bu bir torrent dosyasıydı arkadaşlar. elli milyon vatandaşın gerçekten de kimlik bilgilerinin olduğu torrent dosyası, yaklaşık otuz gigabayta yakın bir torrent dosyası bu yıllarda zaten dolaşıma girdi. Burada detayları var. Nasıl çalındığına bakın. Burada hani örnek olarak Bunları koymuşlar. Neler, neler olduğunu falan filan e, buraya koymuşlar. Anlatmışlar detaylı nasıl çalındığını da anlatmışlar. elli milyon kişiden bahsediliyor. Bunun arasında zaten sizin olma ihtimaliniz, olmama ihtimaliniz çok düşük. Eğer iki bin on yılında seçimlere girdiyseniz, oy attıysanız sizin bilgileriniz de çalındı arkadaşlar. Bu birinci örnek. Başka ne vardı? Geçenlerde oldu daha. Yemek sepeti örnek olarak bakın onda da bir çalınma vardı. Neredeydi? O da şurada. Hmm, yemek sepeti bilgilerinin çalınması. Geliyorsunuz arkadaşlar hemen ufak bunlar Google aramaları. Ha. Bunlar haberlerde de daha geçenlerde çıktı yani. Geçenlerde dedim, geçen sene. Bakın yirmi beş sıfır üçte şirketten açıklama yapmışlar. iki bin yirmi birde neler çalınmış? Ad, soyad, doğum tarihi, telefon numarası, e-posta, hani arkadaşın söylediklerinden de fazlası zaten çalınmış, merak etmeyin. Ee, kayıtlı adres bilginize kadar zaten yemek sepetinden eğer bir kere bile yemek söylediyseniz ve buraya bu bilgileri girdiyseniz zaten çalınmıştı. Onun dışında daha ne vardı? Bir sürü vardı. Kredi kartı bilgileri çalındı diye bir haber de vardı. O da Allah'tan o bankada benim, e, hesabım yoktu ama neredeydi o? Bakın bakanlık bile kabul etmiş. dört yüz elli beş bin kişinin kredi kartı bilgisi çalındı. E, o, o bilgilerin ne var? E, tabii ki orada da T C bilgileriniz, işte adınız, soyadınız, kimliğiniz falan filan var. Ki bunlar yani piyasaya düşmüş haberler. Daha bunun dışında ne düşmemiş haberler de vardır. O yüzden interneti kullanıyorsanız, internette iş yapıyorsanız, e, YouTube bile izliyorsanız, Instagram bile kullanıyorsanız, işte ne bileyim Facebook, Twitter, işte ne bileyim Tinder'a bile giriyorsanız zaten bilgileriniz arkadaşlar çalınmaması ihtimali yok. Yani yok. Zaten kimlikleriniz çalındı. Büyük ihtimalle çoğu yerde çalındı. E, yabancı firmalar da çaldı. E, hatta sadece kimlik değil, işte kan grubunuzdan tutun da hastalık bilgilerinize kadar birçok şeyiniz gitmiştir. Benim tahminim o yönde. Dolayısıyla ben bu tarz şirketlere gelip şöyle borsalara gelip üye olmak, e, için kimliğimi vermekten kaçınmıyorum, korkmuyorum. Zaten çalınmış, bedavaya çalınmış bir şeyin ben paralı satıyorum. E, aslında yani yapmak, yaptığım şey bu. Ha siz dediğim gibi çok böyle bu konuya titizsinizdir. İşte buradaki arkadaş gibi, e, dersiniz ki ya yüz elli T L'ye kimliğimi mi satacağım falan filan gibi gibi böyle aşırı uçta, e, tepkileriniz varsa benim bu arkadaşlar ve bunun gibi düşünen arkadaşlara tek önerim evinizdeki hemen internet fişinizi çekin. Telefonunuz akıllıysa onu çöpe atın. E, sosyal medyalarınızı kapatın. E, işte internetten, yemek sepetinden, oradan buradan alışveriş yapıyorsanız, e, oradaki hesaplarınızı silin. Trendyol'larınızı oraları buraları silin falan filan. E, hatta gerekirse büyük ihtimalle bir şehirde değil bir köye falan yerleşin. E, belki hani o zaman sizin kimliğiniz yine çalınır da hani belki bizden bir beş on sene sonra çalınır. Hani <laughs> bu kadar fark ettirebilirsiniz en fazla. Artık modern günümüzde çalınmayan bir şey kalmadı arkadaşlar. Birbirinizi kandırmayın ve burada da gelip lütfen ağlama duvarı gibi buraya ağlamayın. Ee, bunların zaten ben videoda açıklamalar, yani videoyu çekerken millete anlatıyorum.
Sizin aklınız var diyorum. Buraya bunu vermeniz gerekiyor. İstiyorsanız verin, istiyorsanız vermeyin. Beni hiç ilgilendirmez. Ben size kampanyayı anlatıyorum. Ben bunun gibi onlarca e, kripto borsasından onlarca güzel para kazandım. Bundan sonrakilerden de kazanmaya devam edeceğim. Devam ederken insanlara da anlatıyorum nasıl yapabileceksiniz diye. Hoşunuza gider gitmez, aklınıza yatar yatmaz. Hepiniz dediğim gibi on sekiz yaş üstü vatandaşsanız zaten bu videoyu izliyorsunuzdur ya da yapabileceksinizdir. Dolayısıyla kendi kararınızı verme, e, hukuk, e, hukuk karşısında kendi kararınızı verme yaşına gelmişsiniz. O yüzden verebilirsiniz. Ama ben kimseye bir yatırım tavsiyesi ya da bunu mutlaka yapın falan demiyorum. Kendi yaptığım işlemi anlatıyorum. O yüzden gelip de yorumlara bu tarz ağlamalar yapmayın. Biraz araştırmacı olun. Biraz kimliğiniz nerede çalındı falan filan, bunları bir haberleri bir takip edin falan filan, yani bu kadar zor değil arkadaşlar. Hani, e, günümüz standart kar, karbo, e, çinko insanlarının bile anlayabileceği kalitede, basitlikte Google amcaya sorduğunuzda karşınıza bütün cevapları alabildiğiniz bir yerdesiniz. Ayrıca yine şurayı da bakın aşağı inmişken gözüme çarptı. Bu bir Türkiye'de kurulmuş, e, coin borsası. Bunlar nereden alıyorlar arkadaşlar izinlerini? Türk makamlarından değil mi? Bizim devletimiz bunlara diyor ki bu firma için, e, yasal, e, hakları, yani alabilecekleri, yapabilecekleri işlem için yasal imkanlar tanımış. Bu arkadaşlar da belgelerini sunmuşlar. Böyle bir site kurabilmişler. Bundan sonra bu site üzerinden benim bir kimliğim çalınıyorsa eğer, benim devletim bu adamların peşine düşmeli ve bunların sorgusunu benim devletim yapmalı. Bunun ben yapamam zaten kişisel olarak. Dediğim gibi elli milyon kişinin zaten daha önce çalınmış. Bunu ben kovalayamam. Bunu devlet. Bu o yüzden bunun araştırmasını, işte bunun güvenilir olup olmamasını zaten devlet başta sorgulayıp ona göre bu insanlara lisans vermeli vesaire yapmalı. Bu kadar basit arkadaşlar. Ben bunları düşünüyorum. Burada da zaten gördüğünüz gibi yasal bir sürü maddeli işte anlattıkları sözleşmeleri var. Girip çok çok merak ediyorsanız, e, incelersiniz. Ama bu Bitexen'in işte bir Trendyol'a girmekle, bir yemek sepetine girip oradan alışveriş yapmakla, e, efendime söyleyeyim internetten gidip faturanızı ödemekle falan filan bir farkı yoktur. Bu da bir onlar gibi bir, e, belgesini, lisansını almış, Türkiye'de hizmet veren bir firmadır. Bu kadar basit. Ha, yarın öbür gün çalarlar. Thodex miydi, Tidex miydi, öyle bir firma vardı hatırlarsınız. E, onlar gibi batar gider kaçar, işte ne bileyim Tosuncuk vardı bir ara biliyorsunuz. Onlar gibi kaçarlar, kimliklerinizi alıp giderler. Onları bilemem yani, onlar benim, e, uzmanlık alanım değil. Bunları yapmamaları için, zaten yapamamaları için devletin gerekli kuralları işletiyor olması lazım. Oraya da ben karışamam. Ama yarın öbür gün diyorum ki çalınırsa da bu adamlar kaçar giderse de benim verdiğim kimliğimin benim için çok bir önemi yok. Benim gibi düşünüyorsanız gelir üye olursunuz, olmak isterseniz. E, düşünmüyorsanız da olmazsınız arkadaşlar. Yani şu arkadaşa artık bu tarz, ben bunu silmedim yorum, yorumunu bu arkadaşın ama galiba kendi silmiş, şu an yorumlarda göremiyorum. Ha, bu tarz yine ağlamaya devam eden arkadaşlar olacaksa bundan sonra da, e, yani yorumlarınızı silerim, haberiniz olsun. Çünkü hani Bilal'e anlatır gibi anlatıyorum.
Hala anlamıyorsanız zaten bu videoyu izlemeyin. İzlemenize de gerek yok. Zaten bu videoda anlatılanlar size göre değildir. E, o yüzden gelip de burada hani üç kuruş aklınızda da fikir yürütmeyin. Biraz araştırın, bakın, öğrenin. Ondan sonra gelip burada konuşun. Şimdilik bu videoluk da bu kadar arkadaşlar. Testnetler gelecek inşallah. Benim bu ara biraz yoğunluklarım var. Ee, bir taşınma vesaire bir şeyler falan filan oldu. O işlerimi hallettikten sonra, e, daha yoğun bir şekilde bakabileceğim. Şu an o yüzden kendi hayatımın akışıyla ilgileniyorum. E, ama önümüzdeki hafta falan daha herhalde sık bakmaya başlayacağım. E, bu videoluk da bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.